Uzun çabalar sonucunda bir ürün elde ettik. Sonuca yaklaştık neredeyse. Yüksek kaliteli çelik kullanarak neredeyse bütün makinelerin, bıçakların imalatını yapıyorum. Son noktaya yaklaşmak üzereyiz. Bir tane bıçağını şöyle yakınlaştırarak ve kendisini de göstereceğim size. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çalışması çok mükemmel. Malzeme kalitesi çok iyi. Sesini duyuyorsunuz. Şimdi tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi bu da imal ettiğimiz bıçakların bir kısmıdır. Son noktaya yanaştık. Size gösterdiğim bıçak bu grubun bıçağı. Pimini çaktım, makineye taktım ve test için sizlere göstermek için bir video çektim. Çalışması falan çok iyi, çok güzel uyum sağladı. Şimdi bu malzemenin kalitesi yani işçilik yönünden çok iyi. Bir de malzemesi gerçekten çok yüksek verimli bir malzeme. Sert bir malzeme, körelmeye dirençli bir malzeme. E ile bileyemeyeceksiniz ama avuç taşlamayla rahatlıkla bilenebiliyor. Yani ispiralla bileme yapılabiliyor. O konuda rahat olun. Bilemeyi de yaparız yani eğer arzu ederseniz. Ama öyle bir probleminiz olmayacak yani. Benim öngörüm onu gösteriyor. Bir de en belirgin özellik şudur. Bu makinenin eski kendi orijinal bıçağıdır. Gördüğünüz gibi tüm bıçaklar 2 milim. Ben bunu 2,5 milim yaptım. Şöyle. Dolayısıyla bıçaklar esnekliği önleyeceği için kesme kalitesi artacaktır. Kesme kalitesi arttığı zaman sizin verimliliğiniz artacak. Verimliliğiniz de arttığı zaman iş yükünüz daha da hafiflemiş olacaktır. Bu kazanımları düşündüğümüz zaman bu bıçakların çok mantıklı olacağını öngörebiliriz.
Bunu tabii ben tam bitirip piyasaya sürdüğüm zaman markalı bir şekilde piyasaya süreceğim inşallah. İMH markasıyla piyasaya sürülecektir. İMH Freze bünyesinde, kendi iş yerimde imalatını yapıyorum. Lazer kesimde lazer kesimini yaptırıp son şeklini bileme ve sıvama pozisyonunu kendim yapıyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadardır. İlerleyen zamanlarda yine videolu paylaşımlar, resimli paylaşımlar yapacağız inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.